Namazın peşinden hangi dualar yapılır? Namaz kıldık. Namazdan sonra da zatın biri kısaca bir dua yaptı. Elini yüzüne sürdü. Peygamberimizin yanına geldi, selam verdi. Peygamber Efendimiz dedi ki git iste. İstedim ya Resulallah, daha çok iste. Gitti dua yaptı, gene geldi. Dedi ki git daha çok iste. Gitti üç defa Allah'tan çokça isteyin, Allah vermeye kadirdir dedi. Demek ki duayı da uzun tutmak lazım. Namazdan sonra ne kadar dua edersek o kadar güzel olur. İşte en çok yaptığı dualardan biri Peygamberimizin namazın ardından şöyle dua ederdi. Allahümme la mani'a lima ateyte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd. Allah'ım senin verdiğine mani olacak kimse yok. Senin vermeyeceğini kimse veremez. Sen dilemedikçe hiçbir mülk sahibine fayda vermez ya Rabbi. Ne güzel dua Peygamberimiz öğretmiş.